Sahip olduğumuz kripto paralar bizim için çalışsaydı nasıl olurdu? Süper olurdu. Bunun için kriptoda birden fazla yöntem olsa da bugün sizlerle beraber Binance T R'nin cüzdandan biriktir özelliğiyle bunu nasıl yapabileceğinizi inceliyor olacağız. Hadi gelin detaylara geçelim. Bunun için öncelikle Binance T R'nin mobil uygulamasına veyahut web sitesine giriş yapabilirsiniz. Ben sizlere mobil uygulama üzerinden gösteriyor olacağım. Sağ alttaki cüzdan kısmına girdiğimizde burada sahip olduğumuz coinleri görüntüleyebiliyoruz. Buradan özelliği kullanabileceğiniz coinlerin yanında gördüğünüz üzere cüzdandan biriktir diye bir ekstra bölüm bulunuyor. Coin'e tıkladığınızda buradan cüzdandan biriktiri etkinleştir diye bir kısım bulunuyor. Buna tıklayıp kazanmaya başla dedikten sonrasında artık sizin yerinize coinleriniz çalışmaya başlıyor olacak. Peki bu sistem nasıl işliyor? Buradan tamam dedikten sonrasında gördüğünüz üzere özelliğin sayfası var. Tıkladığınızda sizi direkt olarak yönlendiriyor ve buradan ne kadar kazandığınızı görüntüleyebiliyorsunuz. Biz zaten az önce aktifleştirdiğimiz için hani anlık olarak kazandırması tabii ki de mümkün değil. Her gün belli aralıklarla ödül dağıtımları oluyor. Bunlardan faydalanabiliyor olacaksınız. Buradaki en güzel noktalarından birisi herhangi bir kitleme vesaire yok. Yani istediğiniz gibi o coin'de gene alım satım yapabiliyorsunuz, çekebiliyorsunuz, yatırma işlemleri yapabiliyorsunuz ve bunların hepsi de sizin gene buradaki kazancınızı etkiliyor. Yani sizin çektiğiniz o coin otomatik olarak bu biriktir özelliğinden de çıkmış oluyor veya yatırdığınız bir coin eğer bu özellik açıksa otomatik olarak gene yatırım yapmaya devam ediyor. Buradan ne kadar kazanabileceğinizi görüntüleyebilirsiniz. Her bir coin için ne kadar kazanabileceğiniz, maksimum ödülleriniz vesaire burada yazıyor. Eğer halihazırda bu tokenlara sahipseniz en azından bu özelliği aktifleştirerek ekstradan sizlere kazandırmasını sağlayabilirsiniz.